Belladonna bitkisi doğal olarak yetişen en zehirli bitkilerden biridir ve aynı zamanda Deadly Nightshade olarak da bilinir. Resimdeki belladonna çiçek açmış fakat meyve vermemiş bir belladonnadır. Bu bitkinin meyvesi, açık sarı çiçekleri ve parlak kırmızı veya siyah renkteki meyveleriyle tanınır. Belladonna, tıbbi kullanımları, güzellik uygulamaları ve tarihsel yönleriyle dikkat çeken ilginç bir bitkidir. Bu videoda, dünyanın en zehirli bitkisi, belladonna konusunu ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. Belladonna bitkisi, Solanaceae ailesine ait bir bitki türüdür ve hızla büyüyebilen bir çalıdır. Özellikle Avrupa, Asya ve Kuzey Amerika gibi bölgelerde yetişir. Belladonna bitkisinin en zehirli kısmı, kökleri, yaprakları ve meyvelerinde bulunan toksik alkaloidlerdir. Bu alkaloidler arasında skopolamin, atropine ve hoşceyamine gibi maddeler bulunur. Bu maddeler, merkezi sinir sistemi üzerinde etki ederek zehirli etkileri sergiler. Belladonna bitkisinin skopolamin içeriği, sinister asidin bir türevidir ve çeşitli tıbbi kullanımları vardır. Örneğin, bu madde bazen tıbbi amaçlarla kullanılır ve belirli durumların tedavisinde kullanılan antikolinerjik ilaçların yapısında yer alır. Bununla birlikte, skopolaminin zehirli etkileri de vardır ve kontrollü bir şekilde kullanılmalıdır. Belladonna bitkisinin en belirgin etkisi atropinedir. Atropine, kalp atış hızını artırır, tükürük salgısını azaltır, bronşları genişletir ve göz bebeklerini büyütür. Tıbbi alanlarda, atropine bazı durumların tedavisinde kullanılır, ancak yüksek dozlarda veya bilinçsizce kullanıldığında ölümcül olabilen zehirli etkilere neden olabilir. Aslında, belladonna bitkisi tarih boyunca zehirli etkileri nedeniyle birçok mit ve efsanenin konusu olmuştur. Antik dönemlerde, bu bitki güzellik uygulamalarında kullanılırdı. Kadınlar göz bebeklerini büyütmek ve daha çekici görünmek için gözlerine belladonna damlatırlardı. Bu nedenle, belladonna bitkisinin Latince adı, güzel kadın anlamına gelen belladonna olarak adlandırılmıştır. Belladonna bitkisinin zehirli etkileri, doğru dozlarda kullanıldığında tıbbi alanda da fayda sağlayabilir. Ancak bu bitki kesinlikle uzman gözetiminde ve kontrollü bir şekilde kullanılmalıdır. Belladonna bitkisi, araştırmacılar ve farmakologlar için de ilgi çekici bir konudur ve bu bitkideki kimyasal bileşiklerin etkileri ve potansiyel tıbbi kullanımları üzerinde çalışmalar devam etmektedir. Sonuç olarak, belladonna bitkisi dünyanın en zehirli bitkilerinden biridir. Yaprakları, kökleri ve meyveleri toksik alkaloidler içerir ve merkezi sinir sistemini etkileyen zehirli etkilere sahiptir. Belladonna'nın tıbbi ve tarihsel yönleri ilgi çekicidir, ancak bu bitkiyi kullanmadan önce mutlaka uzman görüşüne başvurmanız önemlidir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim.
Daha fazla bu tarz video için kanalıma göz atabilirsiniz.